Hepinize merhaba M iki B Family, ben Muhammed.
Ben de Musa. Bugün çok kötü bir gün geçiren insanlara bakacağız. Bakalım bizden daha kötü gün geçiren insanlar var mı, onu göreceğiz.
Neden bunu dedin? Söyle onu da bir açıkla.
Ha, çünkü kanala ihtar geldi.
Yemin ediyorum vallahi nazar billahi nazar ya.
Allah şuraya var ya, kocaman bir tane nazar boncuğu asacağım ya.
He ya vallahi şuraya bir tane nazar boncuğu.
Yeter kardeşim.
Fark ettiyseniz kanala böyle iki günde üç günde bir düzenli olarak video atmaya başladık.
He.
Çok güzel şekilde gidiyoruz. Ya ben hasta olurum ya Musa hasta olur ya kanala ihtar gelir. Bir hafta boyunca video atamayız, sizden uzak kalırız.
Ne yapıyor YouTube, bize ödül olarak ihtar mı atıyor? Yani? Vay aferin, iki günde bir video atıyordu.
Oo bu. Aa, aferin size bir ihtar geçireyim.
Size ben bir ihtar atayım da bir hafta atamam.
Ah. <laughs> O halde o şanssız insanları görmeye gidelim, hadi bakalım.
Hadi bakayım. Hop.
Hop gel.
Gitti güzelim elbise.
Oo bak bu şanssızlık. Adam arkadan ne sövdü he. Vallahi öyle bir sövdü ki.
Evet.
Benim yağmurlu havalarda en korktuğum şeylerden birisi. Senin başına hiç geldi mi öyle bir şey?
Geldi, benim başıma geldi.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Ben de bayağı bir sövmüştüm. <laughs>
<laughs> Bu olay Türkiye'de de olmuştu. <laughs>
Ne olabilir ki en fazla? Ne olabilir hani? Ay.
Allah!
Adamın o bakış ifadesini gördün mü?
Bir işten kovulmayı geçtik.
İşten kovuldu galiba. <laughs>
Bir çalışanın başına gelebilecek en kötü olay ya. Bir kendi yerine koysan onu.
Kovayı koydu. Ve istifa etmeye doğru gitti.
<laughs> Oy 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 oy, boya mı dökülen? O dökülen boya mı? Hepsi boya galiba.
Evet.
Üstü baştan mahvoldu ha.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oo! Oo oo oo, iş yerini iş yerini su bastı su.
Eyvah. Oğlum. Aa, domuz girmiş lan. İçeri domuz girmiş. <laughs>
Ortalığı alt üst etti. Şimdi gel ortalığı topla ya. O kadar iş güç arasında. Ama ablaya fazla bir şey olmadı.
Evet.
Sıkıntı yok. Gitti güzelim pasta.
Bak gelinle damata bak. En mutlu günlerinde.
E, gelin bu arada gülüyor. Damat endişeli baba. Gelin gülüyor.
E o kadar para verdi damata, o yüzden endişeli. <laughs> Adam belki iki bin lira bayıldı, üç bin lira pastaya bayıldı.
Gelin de gülüyor. Senin başına böyle bir olay gelse güler misin, üzülür müsün?
Ben direkt düğünü terk ederdim.
Oğlum ben gülerdim ya. Cidden gülerdim.
Ben yerden kaşıkla yemeye başlardım.
Yalnız... <laughs> Abi ne yaptınız?
Ne olmuş oğlum buraya?
Burada savaş mı çıkmış? Ne olmuş ya? Buraya bir insan yapamaz bence.
Oğlum yemekhaneye bomba mı attılar, ne oldu?
<laughs> Harbiden bu ne lan böyle? <laughs> Geçmiş olsun.
Ama nasıl o hale gelmiş olabilir?
Bilmiyorum, kesin savaş çıkmıştır. Birbirlerine yemek savaşı mı yapmışlar, ne yapmışlar? Böyle videolar görünce orayı temizleyen insanı üzülüyorum ya.
Bence temizleyen insan şu an sövüyordu.
Şey, güzel bir sövmüştür bence. Abla bu bu şanssızlık değil ki, bu sakarlık ya.
Bu komik oğlum. <laughs>
İnsan azıcık dikkatli olur. O nasıl oturuş abla, bak bak. Oturuşa bak, zaten belli zaten düşeceği bu oturuştan. Abla bütün turşunun hepsini yedi şu an. Bir tane yemesine bile gerek kalmadı. Oo, acısını hissettim.
Ne olmuş lan onun içine?
Yemin ediyorum acısını hissettim ya.
Ne olmuş onun içine?
Kırılmış, bir yere çarpmış galiba, kırılmış.
Oy.
Yemin ediyorum acısını hissettim.
Geç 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 geç.
Bu fotoğrafta parası bankamatiğe sıkışmış, çekerken koparmış. Yazık ya, vallahi üzüldüm abi.
Ne parası?
Para, yani para paradır Musa, burada kopmuştu, üzülmen lazım ya.
Evet doğru.
Bir kendi yerine koy, onun yerine bir koy ya. Bugüne kadar başına hiç böyle olay gelmedi. Empati kuramıyorsun biliyorum ama.
Vallahi ortamda yüz lira çok çabuk kayboluyor bizim orada.
<laughs>
<laughs> Son yüz T L paranı çekiyorsun, o da yırtılıyor.
Çok koyar bana. Bana var ya büyük koyar.
Üstelik dönüşte de bir şey binemiyorsun, gelemiyorsun eve.
Yolda kalıyorsun değil mi?
Daha da gördün mü, kötüleştirdim günü.
Evet doğru, daha kötü bir üzüldüm.
<laughs>
<laughs> Şimdi evet, ikinci fotoğrafta abimiz park etmiş. Park ettiği yere tam güneş vurmuş.
İşte bu benim başıma gelecek bir olay, biliyor musun? O, o derece şanssızım.
<laughs>
Kardeşim güneşi çekelim.
İşte bir kızın başına gelebilecek en kötü olaylardan birisi tırnak kırılması.
<laughs> Benim de başıma gelse benim de üzülürüm.
Ama bir şey diyeceğim yani belli zaten çok tırnağın uzun olursa kırılır. Yani o kadar uzatmanın ne anlamı var? Hak etmiş bence.
Yani.
Uzatmayın, tırnağınızı çok uzatmayın bak, görüyorsunuz.
Bence de.
Uzatınca görüyorsunuz ne olduğunu. Evet, bir diğer fotoğrafta yüz otuz sekiz, yüz kırk, yüz kırk bir yazıyor ekranda ama abimiz numarası yüz otuz dokuz.
yüz otuz dokuz yok. Evet.
<laughs> Atlamışlar, bu da abi çok üzmüş galiba, fotoğrafla bunu ölümsüzleştirmiş.
Evet.
Demiş ki ben bunu hatırladıkça buraya gelmeyeceğim. Evet, bir diğer fotoğrafımızda yeni bir mouse almış. Mouse'un kutusunu keserken kablosunu da kesmiş. <laughs> Bunu bunu bilgisayar sahipleri daha iyi anlar. Yani biz, biz şu an çok iyi anlıyoruz bunu ya. Ama ben böyle bir mallık yapmam ki, bu mallık.
Ya ama ya farkında değilse kesmişse.
Abi dikkat etmesi lazım.
Ama yani artık kablosuz bir mouse'um var.
Hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun.
<laughs> Bir diğer fotoğrafımızda dondurma almış, çubuğu içinde, dondurmanın içinde. Bu da fazla kötü bir şey değil ya.
Yani.
Bu böyle nasipsizlik. Denk gelmiş artık böyle yiyeceksin yani, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Çocuk uçak bileti almış ama öyle bir yere denk gelmiş ki orada cam yok. Ben en çok uçakların cam kenarını seviyorum. Çünkü dışarı izlemek o kadar güzel ki. Burada da küçük kardeşim.
De bir şey göremiyorsun ki buluttan başka.
Buluttan başka bir şey göremiyorsun ama o atmosfer çok hoş.
He.
Ha burada küçük kardeşim işte öyle bir yere denk gelmiş ki camı yok. Ha, otobüse gitse daha büyük zevk alırdı.
Doğru. <gasps> Eyvah.
Oo, bak benim başıma böyle bir olay gelmesin ama.
Allah'ım. Allah'ım düşmanımın başına vermesin.
Böyle bir şey yok abi, içine kırılıyor ya.
Bu var ya.
Burada da dondurma almış, dondurmanın tamamı yere düşmüş.
Valla senin için aslında iyi bir şey bu bence. Onu yersen eğer <laughs> bademcik ameliyatı falan geçirebilirsin.
Evet evet, baksana bu dondurmayı nasıl yiyeceksin sen abicim?
<laughs> Evet.
Bir diğer fotoğrafımız tırnak soyulması.
Aa, bu çok kötü.
Bir acısını hissettin değil mi?
Evet.
Of.
Bak sekiz kişi gülmüş, bir kişi beğenmiş. Aa işte bizim videolar.
Gülüyorsunuz gülüyorsunuz, like atmıyorsunuz.
Like atmıyorsunuz. <laughs>
Olmuyor ama. Like atın like. Burada da bak, buradaki olayı çözdün mü?
Evet. Kalp atmış, o da ona iletmiş.
İşte acaba o kalbi kimden iletmiş ona? Var bir şey diyeyim, ne koyar ha? İletilmiş kalp. O kadar eri...
Onu nasıl açıklayacağım mesela?
Evet o kadar erinmiş ki. Birisi ona kalp atmış, onun attığı kalbi ona iletmiş. Eyvah!
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bir kızın başına gelebilecek en kötü olaylardan birisi.
Bir kızın başına değil, ben de üzüldüm şu an ona, biliyor musun?
Onun ama bir şey diyeyim, nasıl becermiş ya onu? Onu böyle kökten kazıtacaksın.
Vallahi üzülerek söylüyorum, kesmen lazım.
Evet. Abimizin evini su basmış.
Oy!
Ama su nereden geliyor? Galiba bir yerden boru patlamış veya o duvara bir şey çakacakmış, bir şey asacakmış. O duvarı delerken boruyu patlatmış, evin içine su, su basmış.
Herhalde.
Bu cidden kötü bir olay. Bak ben bu abiye bir üzüldüm ya.
Bina ağlıyor şu an.
Vallahi ben bir üzüldüm. Baba senin var ya, yemin ediyorum şu şakaların bu videolardan daha kötü ya. Şimdi ablamızın başına öyle talihsiz bir olay gelmiş ki lenslerini takarken lensleri göz kapağının üstünde kalmış. Bir lensi kurtardı. İkinci lens yukarıda takılı kalmış, gelmiyor aşağı. Oo.
Vallahi şu an Van kedisi gibisin abla.
<laughs> Bak bak yukarıda kaldı, gelmiyor.
Bir gözü diye farklı.
Lens yukarıda kaldı, gelmiyor. Bugüne kadar takmadım lens. Bu saatten sonra şu videoyu gördüm ya, daha da takmam.
Tamam, taksaydın ne takardı mesela?
Lens olarak mı?
Evet.
Mavi lens taksam uzaylıya benzerim. Yeşil taksam yine uzaylıya benzerim. E, kahverengi taksam zaten gözüm kahverengiye yakın, siyaha yakın.
Evet.
Başka renk çeşidi kalmıyor. O yüzden lens tercih etmiyorum.
Doğru.
Ama baksana ablaya, yazık ya. Oğlum vallahi içer. Aa, benim gözüm ağrıdı. Yemin ediyorum lens kalmış içeride. Gözüm acıdı. Yemin ediyorum gözüm acıdı.
Vallahi hiç takmadığım için acısını bilmiyorum.
Abla bak orada, gördün mü? Abla al al onu, al al. Oo ne acıyordur ha.
Şu an lens takanlar var ya, bu ablayı net anlıyordur.
Aha geldi.
Ha geldi o. Oh, ben rahatladım.
Vallahi ben rahatladım. Yemin ediyorum ben rahatladım ya.
Harbiden.
Ablam bence sen bu saatten sonra artık lensi tövbe et. Lens mens takma.
Evet, bence de.
Ben de senin yüzünden lens takmaktan vazgeçtim. İş yerinde kötü...
İş gününde kötü bir gün.
Evet, iş yerinde kötü bir gün. Ellerine pilates topunu almışlar. Buradan basket atmaya çalışıyorlar.
Yani
Bu nasıl bir şey ya? Neyse devam edelim. Dur bakıyorum. Bakın nasıl nasıl bir mallık yapmışlar. Dur. Oo gitti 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 bilgisayarlar gitti.
oğlum.
Ha gördün mü? Pilates topu oraya basket atılır mı? Bence burada makine sahibinin suçu yok. Adam akıllı kolaları paketlememişsiniz, düşmüş.
Evet.
Şimdi olay adamın başına patlayacak ki adama yazık, günah ya.
Harbiden ha. Düşünsene o Pepsi'lerden bir tanesi markette seni sana denk geliyor.
Bak patlamış hepsi.
Bir açıyorsun falan. Patlamayanlar da vardır illaki. Bir açıyorsun gazıyla. Lanet olsun, mizanın içine sıçtı.
Bence denk gelmez ya. Bana denk gelmez. Ben o kadar şanslı bir insan değilim.
Sana gelmez.
Bana denk gelmez.
<laughs>
Görmüş olduğunuz gibi günü kötü geçmiş insanlar bu şekildeydi.
Evet.
Yani eğer ki diyorsanız ki benim bu insanlardan daha kötü günlerim oldu, onu yorumlara yazın, okuyak, sizin yerinize üzülelim.
Evet. Ama çok zor bence.
Hepsi birbirinden kötü gün geçirmiş.
Evet.
Neyse bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan bu videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Saygılı güle güle.
Sağlıcakla. Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Yandan çıkan videolara da gitmeyi unutmayın.
Aynen. O şuraya iki tane efsane video bıraktık.
Sizleri seviyoruz.
Gidin onlara. Onlara gidin. Onlara da like atmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on blinging, she freeze.